Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bu videomda cevabını benim de yıllardır çok merak ettiğim bir soru hakkında toplumsal bir bilinç oluşması, bunun toplum tarafından talep edilmesi ve bu konuda bir fikir birliğine ulaşılması yönünde sizlerin de fikirlerini almak istediğim bir konuda sohbet niteliğinde bu videoyu çekmeye karar verdim. Günümüzde cep telefonları ihtiyaç ürünleri haline geldiler ve neredeyse herkesin bir cep telefonu var. Fakat gerek tuşlu telefon olsun, gerek akıllı cep telefonu olsun, satın alma yöntemleri konusunda devletimiz özellikle pahalı ürünlere alım zorluğu çıkaracak politikalar uygulamakta. Nedeni şu ki bu ürünlerin ithal ürünler olduğunu düşünecek olursak ülkemizden döviz çıkmasını istemiyorlar olsa gerek. Elbette ki haklılar. Ancak bu konuda bir çözüm bulunmuyor. Tamam, bir konuda yasak konuluyor ama karşılığında bir çözüm önerilmiyor vatandaşlara. Benim bu konudaki şahsi fikrim şu yönde. Keşke devletimizin denetiminde milli gelirimize de fayda sağlayacak şekilde milli bir cep telefonumuz olsa. Diğer telefon markaları gibi elbette bunun da sınıfları olabilir. Bir tane tuşlu telefon sınıfı, bir tane ucuz akıllı telefon sınıfı, bir tane de premium segment kamerası falan iyi olan bir cep telefonu sınıfı üretilebilir. Şimdi bazılarınız diyeceksiniz ki ülkemiz bunu üretecek standartlara sahip değil. Elbette ki bunun ben de farkındayım. Ancak Amerika'da da bir telefon sadece Amerika tarafından üretilmiyor zaten. Apple gibi dünyanın en büyük şirketlerinden olan şirketler bile diğer ülkelerde üretim yaptırmaktalar. Mühendisliğini ise kendileri yapmaktalar. Ben de ülkemizde kalifiye mühendislerin olduğunu, olabileceğini düşünmekteyim. Keşke ülke yöneticileri bu işe bir el atsalar ve toplumun temel ihtiyacı haline gelmiş olan cep telefonlarına bunları tasarlayacak bir tasarım ekibi kursalar ve bu ürünleri ekonomik olarak mal edebilecek Çin, Kore, Hindistan gibi ülkelere ürettirip belli bir kalitede kolayca bozuluvermeyecek ürünler ürettirip bunu vatandaşlarına milli bir telefon olarak tavsiye edip pazarlasalar. Bu cep telefonlarının dünya kapitalist sisteminde marka adı önemli olmaksızın 2 yıl 3 yıl geçince hemen bozuluveren ürünlerden olmayıp biraz daha sağlam ve işlevsel ürünler olması ülkemizin ekonomisine de ülke vatandaşlarının cebine de ciddi anlamda katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz cep telefonlarımızın bozulup durmasından da bıktık. Bunlara yüksek fiyatlar, yüksek vergiler ödeyip durmaktan da bıktık. Tamam, vergi bizim bir milli borcumuz diye düşünebiliriz. Zaten kullandığımız süre boyunca da bir sürü vergi faturamıza yansımakta. Ama bu kullandığımız cihazlar Her yıl ya da 2 yılda 3 yılda bir bozulup durdukça hem veri kaybına uğruyoruz, hem ülkemiz teknoloji çöplüğüne dönüyor, hem de dövizin bu kadar pahalandığı bir ülkede yaşıyor olmamıza rağmen her yıl milyarlarca dolar para kaybediyoruz bu bozulan cihazlar yüzünden. Bence bu iş böyle yenilenmiş cep telefonu satmakla, buna teşvik etmekle falan da olmaz. Gerçekten düzgün bir şekilde üretilmiş, kalitesi takip edilen, belli bir kalite düzeyinde üretilmiş, teknoloji yarışına girmekten ziyade işlevselliği yüksek olan, dayanıklı tüketim malı niteliğinde cep telefonlarının üretilmesi ve bunun milli olarak vatandaşlara tavsiye edilip satılması yönünde düşünmekteyim. Bu durum bence milli bir araba üretmekten bile daha önemli şu anda. Çünkü herkesin arabası olmayabilir, arabaya ihtiyaç duymayabilir. Fakat eğitimin, bankacılığın, işin bu kadar yaygınlaştığı bir toplumda 7'sinden 70'ine herkes cep telefonu kullanmak zorunda kalıyor maalesef. Güvenlik gibi yöntemleri saymıyorum bile. Zaten biliyorsunuz. Bu yüzden bir tane tuşlu, bir tane ucuz seviye, bir tane de premium seviye cep telefonu üretilmesine, bunların sağlamlık oranının iyi olmasına ve milli bir telefon olarak tavsiye edilip satılmasına gerçekten ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum ülke olarak. Tekrar söylüyorum. Bu ürünü Türkiye'de üretmek zorunda da değiliz ilk başta. Tamam, toplanması belki Türkiye'de olabilir denetimsel açıdan. Bunu bilemiyorum. Bu şekilde nasıl bir karar verilir? Bu devlet yöneticilerinin bileceği bir iş tabii ki. Tek bildiğim böyle bir şeye çok ihtiyacın olduğu, gerek milli gerek sosyoekonomik açılardan bunun ülkemize çok katkısının olacağı ve böyle şeyleri yapabilecek zeki insanların var olduğunu biliyor olmak. Bunun maddi olarak da çok fazla bir yük getireceğini düşünmüyorum ülkemize. Aksine avantajlar getirecektir. Ayrıca bu durum toplumumuzdaki insanları yurt dışı telefon mu alsam, hangi ürünü, hangi markayı, modeli satın alsam daha uzun kullanırım, hangisinin kamerası daha iyidir gibi zaman kaybettirici ve kaos yaratan arayışlardan da kurtaracaktır ve eminim ki toplumun birçoğu tarafından bu ürün tercih edilecektir. Bunun örneğini TOGG araba üretiminde de gördük zaten. Elbette TOGG biraz daha premium sınıfa hitap ediyor. Zaten bunu premium sınıfa bile satabiliyorsanız ucuz cep telefonu alıcısı ya da tuşlu telefon alıcısı kaliteli bir ürünü direkt olarak tercih edecektir diye düşünüyorum. Toplumun birçoğu tarafından yüksek işlem güçlerine falan ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Premium sınıfta kamera iyiliği aranıyor. Ucuz sınıfta ise ekonomiklik ve sağlamlık aranıyor. Tabii ki sağlamlık bunların hepsinde aranıyor. Bu ayrı bir konu. Üçüncü kez tekrar ediyorum. Bir tane tuşlu düzgün bir telefon, bir tane ucuz ve akıllı özelliklere sahip bir telefon, bir tane de premium segment kamerası ve işlemcisi biraz iyi bir telefon üretilebilir ya da ürettirilebilir. Bu telefon milli olarak teşvik edilebilir ve ciddi anlamda satacağını da düşünüyorum. Benim şahsen devlet yöneticilerimizden ricam kendim ve toplumumuz için Böyle bir şeyin yapılması, buna el atılması yönündedir. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz lütfen videomu beğenmeyi, bu konuda yorum yapmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Hepiniz hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.